Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte babam şu an işten geldi. Onu karşılayacağız. Kapıyı açıyorum. Kim o?
Benim.
Merhaba.
Merhaba. Hayatım.
Hoş geldin.
Hoş buldum hayatım. Allah razı olsun sen.
Hoş geldin videodasın.
Merhaba.
Bu arada.
Bu da sana sürprizim.
Aa, ne bu?
Sana hediye.
O zaman içeride açalım. Tamam. Arkadaşlar şimdi açacağız. Hediyemi. Buradan açıyorum. Açılmak üzere. Az kaldı. Oley. Bakalım TX. Oley.
En çok istediğin ayakkabıydı değil mi?
Evet. Ayakkabı şöyle yakından da göstereyim. Deneyeyim mi? Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Bay bay.